Çok harika bir tasarım. Gerçekten çok beğendim. Rengi de çok şahaneymiş. Ama sanki bana biraz kısa gibi. Ha? Ölçülerime uygun değil bu.
O elbise senin için hazırlanmadı.
Nasıl yani?
Karım olacak kadın için hazırlandı.
Söyle, ne istiyorsun?
Çok önemli bir iş var. Tabii bu işten ben payımı alacağım. Sen de alacaksın.
Teş!
Çekilin. Geri çekilin.
Teş! Bırak!
Yaklaşmayın.
Yapma!
Teş, bırak kızı.
Kurtar. Yapma, bırak.
Çekil!
Bırak, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Ver kurtar, kurtar.
Yeter. Bırak kızı.
Hayır.
Bırak. Teş!
Kusura bakmayın.
Anne.
Lütfen kusuruma bakmayın. Genellikle böyle şeyler yapmak adetim değildir. Değil mi ha? Thakur Umet Singh. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Gelinimi kurtaracaksın? Yoksa kendini mi kurtaracaksın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.